Arkadaşlar hepinize yine merhaba. İkinci videomu Roblox göndermeye karar verdim. Bu ilk Roblox videom olacak. Şimdi hemen Roblox'a giriyorum. Arkadaşlar hemen şuradan. Ee, Adopt Me oynamak istiyorum arkadaşlar ben. Hemen oyuna giriyorum arkadaşlar. Şöyle. Şu anda oyuna girdim. Joining server diyor. Oyun yükleniyor. Arkadaşlar bu Adopt Me biraz uzun e, sürebilir belki. Yarım saat falanlık bir video gönderebilirim. Haberiniz olsun yani. Hemen oyuna girelim. Play. Arkadaşlar ben baby olmak istiyorum. Görevleri yaparak bugün para kazanacağım. No thanks. Close. Başarılı. Arkadaşlar karakterim bu. <laughs> Çok komik. Hemen şöyle. Hemen ben evden bir çıkayım. Arkadaşlar evim bomboş çünkü hepsini sattım. Hmm, ben şuradan bir tren çıkartayım hemen. Ee, tren şu. Kocaman, küçücük bebenin kocaman treni. Şöyle bir şey yapmak istiyorum. Ha hayır, çarpma çarpma çarpma. Arkadaşlar hemen gidelim. Hemen girelim. Arkadaşlar ben de nedense oyunda tren çok yavaş. O yüzden motosiklet hızlı olduğu için ben motosiklet istiyorum. Nerede benim motosikletim? Heh. Hemen şöyle gidiyorum. Hop. Aa, şöyle bir şeyle. Heh. Hemen girdim.
Arkadaşlar ben de biraz uzun sürüyor bu. Hı. Hemen şuradan. Arkadaşlar bir de bilmeyenleriniz için söylüyorum. Şurada bakın e, neredeydi? Ha, şurası. Bakın e, köprünün altına atlıyorsunuz eğer aranızda Roblox oynayanlar varsa. Burada bir kapı var. İçeriye giriyorsunuz kapıdan. Ve bakın ne var. Burası Neon Pet'lerin yapıldığı yer. Neon Pet diyarı. Arkadaşlar eğer dört tane aynı pet, petten varsa, mesela atıyorum şuradan göstereyim bakın. Şu beyaz kedi görüyor musunuz? Bakın. Bu e, teteyi eğer o teteden dört tane olursa ve hepsini hepsini maxlarsak, yani büyütürsek hepsini, e, dört tane o büyük peti buraya koyuyoruz ve bir tane ortadan neon çıkıyor. E, bunu siz eğer aranızda olanlar varsa, e, aranızda max şeyleri, petleri olan ve aynıysa bütün petleri, ben e, videonun sonunda e, bir şekilde göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim, göstereme, gösteremezsem, e, dört tane neon peti e, birleştiğini düşünün. dört tane neon petin birleştiğini düşünün. E, ay, aa, evet bir de o var. dört tane neon petinizi birleştirirseniz, aynı dört tane neon petinizi birleştirirseniz bir tane mega neon oluyor. Ben hemen şuradan yine motosikleti çıkartayım. Vehicles. Şu motosiklet. Gel bakalım. Hı. Ee, hemen gidelim. Arkadaşlar ben bir tane pet yumurtası almak istiyorum. Onun görevleriyle birlikte yapacağım bu görevleri. Hemen şuradan şöyle abuk subuk bir şekilde gidiyorum. <laughs> Çok komik. T T'de bug'da kalmış. Şuradan şöyle bir şeyler yaptım işte. Heh. Stop, zıpladım. Zıpla. Heh. Şöyle hemen girelim. Arkadaşlar biriktirip şey alabilirim aslında bir tane. Ee, bir tane normal yumurta alabilirim. Ama o normal yumurtadan çok dandik bir şey çıktı bana. O yüzden ya da şöyle yapabilirim aslında. Biriktirip bir tane e, şu kral taçlar neymiş hemen bakayım.
Arkadaşlar benim yirmi beş tane petim vardı. Hepsini arkadaşıma <laughs> verdim. Salak gibi. Hemen bu neymiş? Royal Egg'miş arkadaşlar. Ama ben şimdilik almayacağım. Ben bir tane Cracked Egg alayım hemen. Buy. Cracked Egg'imiz geldi arkadaşlar. Kimin uykusu gelmiş? You need a sleep. Ben. Hemen gidiyorum. Arkadaşlar bir de buradan bir çıkış varmış. Şöyle şuraya gidilebilen bir yer varmış. Şöyle şu kısma gidebiliyormuşuz. Ben de yeni öğrendim. Oraya gitmeyi bir deneyeceğim şimdi. Ama ilk önce bir uyuyayım, görev, bir tane görev tamamlanmış olsun. Hemen şuradan atladım yatağa. Yok. Çok iyi numara yapıyorum arkadaşlar. Yalnız Thug Life gözlüğüyle uyuyanı da ilk kez görüyorum. <laughs> Arkadaşlar istemeden kalktım yataktan. Evet oldu. Hemen I'm thirsty. Susadın. Var mı yanımda? Bir cat potion içeceğim. <laughs> Çok iyi oluyor. Susaması geçmiyor değil mi bunu içince? <laughs> Arkadaşlar çok komik oldu. Büyük kafa adam. Arkadaşlar Kurban Bayramı'nda büyük baş hayvan diye buna denir işte. Kafam büyük. <laughs> Eğer şu anda bir kendime kö- köpek kafası taksaydım şu anda kendime büyük baş hayvan olacaktım ve Kurban Bayramı'nda beni keseceklerdi. Dın dın dın. Hayır, ben oraya gitmek istiyorum ama. Ben oraya gitmek istiyorum. Orası büyükbaş hayvanların yeri. Neyse. Cracked Egg'in görevlerini yapacağım. Ee, acıkmış. Dur bekle, sana verecek bir sandviçim var. İster misin? Evet, istersin. Fit. Ye bakalım karşım. Ye, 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 ye. Doydun mu? Doydu. Fit. Arkadaşlar dört görev yapınca ee, hayır. Yani benim görevlerimi yapacak arkadaşlar. Ballıyız. Taşı beni. Taşı beni. Allah belanı. Ne verdi? Su verdi. İşte böyle bir adam olmalısınız arkadaşlar. Roblox'ta birbirine su verenlerden olmalısınız.
Ee, I need a shower. Kardeş. Su. Götür beni duşa. Duşa götür beni. Duşa götür. Duşa götür. <laughs> Arkadaşlar çok iyi oldu böyle. Hiç para harcamama gerek kalmıyor. Oh. Limonata. Kardeş tamam yeter yeter. Tamam limonata doyduk. Accept. Dur bekle ben sana beşles. Şunu vereyim mi kardeş? Vay gördün mü bak bende ne var. Ne var bak <laughs> bende. Hayır olmaz abicim. Arkadaşlar benim de e, o adamın girdiği ev gibi bir evim vardı. Yıktım. Bayağı evi yıktım. Bana niye limonata veriyor bu adam ikide bir? Tamam yeter, çok limonata verdi. Nerede bu? O evi de güzel. Tamam sok beni. Aa benimkinin aynısını yapmış. Benim evden görmüş. Placed you ne ya? Kardeş öbüründe de duş alınıyor. Günaydın. Şunu da şunu da bak bunda da duş alınıyor. Ha bak. Dirty gördün mü? Arkadaşlar uçak geçiyor. <laughs> Şunu da şöyle yapayım. Yumurtacık. Gel otur yanıma abi. Bir çay ısmarlayalım. Cracked egg. <laughs> Adam bu isteğin üzerine buradaki duşu kırdı. <laughs> Çabuk yıkan. Ben de o esnada camdan dışarıya maviliğe bakacağım. Cracked egg. Kardeş. Pick up. Gel bakayım. Daha bitmedi mi? Ha işte böyle. Baba okula gitme zamanı geldi baba. Neredesin baba? Dur bekle ben bir bunun yanına gideyim. Okul. Okul lan okul. Okul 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 lan okul. Aa beleş pizzacı. Pizza pizza pizza. Pizza. Pizza gigi pizza pizza. Pizza. Beleş pizza. Pizza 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 gibi pizza. Pizza gibi pizza. Pizza. <laughs> Nasıl bir şarkı o ya? Pizza. Pizza gibi pizza. Arkadaşlar bu adamdan bir hayır gelmeyecek gibi. Ex-Tom diyelim. Şunu da kapat ya. Okula götür beni abicim, okul okul. A B C. A B C D E F G. Gelmiyor. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Dın dın dırı dın dın dırı dın dın dırı dın.
Abi görüşürüz. <laughs> Bye bye. <laughs> Arkadaşlar kaçıyorum. Aa. Hayır, tamam, istemiyorum, tamam. Cracked egg. Kontrol değil be. Aa, dur bekle, Cracked egg'i de alalım. Gel Cracked egg. Cracked egg'i.